Merhabalar herkese. Selamünaleyküm hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar bugün sizlere yine çok güzel bir model hazırladım. E, modelim böyle yapraklı, e, etnik desenli, e, böyle gülleri farklı, e, değişik şekilleri andıran e, yazmalara yakışacak çok güzel bir model. E, ben şöyle sadece model göstereceğim için yazmanın içindeki renklerden kullanmayacağım. E, şu iki rengimi kullanacağım. altı yüz yetmiş iki numara hardal rengim ve beş yüz elli numara mor rengim var. Yapraklarımızda kullanacağız. Yine zemin rengimde de bu iki rengimi kullanacağım. Yazmamın kendi renginden şöyle e, dört yüz iki numara açık taşla böyle e, vizon rengi güzel bir renk. Altın başak. Yine şöyle leylak ipim var. yedi yüz yirmi dokuz numara yeşil. Bunu da yapraklarında kullanacağız alt kısmında. Evet hanımlar, bu arada kanalıma yeni gelen abonelerim, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok mutlu ettiniz. Allah razı olsun. Hepinizden de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize de e, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. E, yorum ve beğenilerinizi, desteklerinizi esirgemeyin inşallah. Allah razı olsun. Hepinizden de çok sağ olun. E, şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim hanımlar. Evet hanımlar, ben şöyle zürafamı hazırladım. Şimdi hemen zemin rengimle başlıyorum. Ben böyle ara modelden başlıyorum. Normalde yaparken hanımlar bu ilk modelimizi yapraklarımızı bu köşelerden başlarsanız yine diğer yapacağımız yapraklar sırasıyla köşeye denk gelir. Ara modeliniz köşede olmamış olur. Ben şimdi sizlere model göstereceğim için şu şekilde ara modelimden başlayacağım. Evet, düğümümü sabitledim. Zürafamı hemen yan tarafa geçerek bir tane buraya küçük bir zürafa yaptım. İçerisine tekrar e, düğüm atarak devam ediyorum. Yine böyle ip gizleyerek başladım. E, bütün modellerde böyle başlıyorum çünkü şu ipin e, görüntüsünü kenarda sevmiyorum. Hem de bu şekilde sıkı oluyor. Evet, yuvamı yaptım, içerisine dönüşümü yaptım. Şimdi hemen buraya bir tane minik pırpır yapıyorum. Şöyle küçük, çok büyük değil. Hemen içerisine düğüm atarak dönüşümü yapıyorum. Tekrar evet dönüşümü yaptım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük. Tekrar yuvamın içerisine inişimi yapıyorum. Düğümlerimizi yine sıkı atalım. Bir de yaparken sürekli elimizle şöyle düzenlersek hem model kendini gösterir.
Evet. Bir tane zürafa yaparak alt tarafa indim. Şimdi tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum zürafamın içine. İçerisine pırpır yapıyorum yine aynı şekilde. Küçük bir pırpır. Yine pırpır boylarımızın da aynı olmasına dikkat edelim. Biri büyük biri küçük yaparsak model farklı durabiliyor. Bu ara modeli yine tek renk yazmaların kenarına da çok şık duruyor kendi rengiyle. Bir tane daha yapayım. Yine şu düğümlerimizi tam ortadan atarsak pırpır yaparken tekli pırpırlarda özellikle daha düzgün duruyor. Evet. Şimdi e, zürafa ile devam ediyorum. İpim çıkmış. Yine şu ara zürafalarımızda çift dolarsak daha bir gösterişli durur hanımlar. Bunu e, bütün videolarımda söylüyorum ama belki ilk defa izleyenler olursa. Evet, zürafamızı e, toplamda on üç tane zürafa yapacağız. Sayalım yine bir, iki, üç.
on üç tane zürafamı yaptım. Şimdi e, yine ara modelimle devam ediyorum. Ben biraz bu modelin e, bu zürafayı biraz küçük yapmışım. O yüzden geçişlerim biraz zor oluyor. Ama böyle sıralı modellerde de e, zürafanın yakın olması iyi oluyor hanımlar. Modeli daha bir gösteriyor. Evet. Ben burayı da bu şekilde tamamlayayım ara modelimle. Sonrasında e, yaprağımızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle ara modelimden yaptım. Şimdi hemen şu alttaki yaprağımıza geçiyorum. Yeşil ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zürafama ipimi şöyle uç kısmını biraz uzun bırakarak sabitliyorum. Onu şimdi geriye alacağım. İpi içine saklayacağım. Hem bu şekilde sık oluyor hem de ip görüntüsü olmuyor. Bir tane zürafamı boşluk bırakıyorum. Şuradaki hemen yan taraftaki zürafaya şöyle geçiş yapıyorum. Buraya bir tane dağ oluşturuyorum şu şekilde. İçine pırpırlar yapacağız. Şöyle orta boy bir dağ. Çok aşırı büyük değil, küçük de değil. Evet, dağımızı oluşturduk. Hemen tekrar geriye en dibe düğüm atarak dönüyorum. Şöyle. Şuradaki fazlalık ipimi hemen alacağım. Kökünden. Evet, şimdi sırasıyla içerisine pırpırlar yapacağız. Şöyle küçük pırpırlar, çok büyük değil, iri değil. Pırpır boylarında yine aynı olmasına dikkat edelim. Büyük küçük yapmayalım. Boylar aynı olursa model daha bir kendini gösteriyor. Buraya toplamda on tane pırpır yapacağız hanımlar.
Evet, şu pırpırımı biraz fazla çektim. Evet, üç, altı, dokuz, bir tane daha yapıyorum. İpimi sıkıca sabitledim. on tane pırpırımızı yaptık. Şimdi ipimi buradan keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle yaprağımı tamamladım. Şimdi yazmamı çeviriyorum. Mor rengimi aldım. İçindeki yazmamın renginden. Hemen ipimi en son yaprağıma, pırpırıma sabitliyorum. Şu şekilde. Yine ipimi şöyle geriye alacağım. İkinci pırpırıma geçiş yapıyorum zürafa yaparak. Zürafalarımız biraz küçük yapacağız hanımlar. Şöyle minik minik yapacağız. Çok iri atmayacağız. Modelimizin yapım aşaması için küçük olması lazım. Hemen yan taraftaki zürafaya pırpıra zürafa yaparak tekrar geçişimi yapıyorum. Şu ipimi de hemen şuradan alacağım. Evet. Pırpırlarımın her birinin tepesine zürafa yaparak geçişlerimi yapıyorum. Dediğim gibi minik minik atarsak daha iyi olacak. Evet. Sona kadar geldim. Şimdi tekrar döndürüyorum modelimi. Yazmamın ön kısmını döndürdüm. Hemen en son yaptığım e, zürafayı şöyle sıfır sık iğne atarak geçişimi yaptım. İçerisine minik pırpır yapacağız. Çok küçük hanımlar, şöyle minik küçük bir pırpır yaptım. Hemen tepesine düğümümü atıyorum şöyle sıkıca ve buradan ipimi şimdi alacağım hemen. Evet. Şimdi tekrar hemen e, yandaki zürafaya geçiyorum. Yine ipimi şöyle altına aldım. İpim sağ tarafta.
Tekrar yine aynı şekilde minik bir tane pırpır yaptım. Tepesine düğüm atıyorum. Yine aynı şekilde buraya da bir minik pırpır. Tekrar tepesine düğüm atıyorum ve ipimi buradan alacağım. Şu ipimi de alacağım. Evet. Yine devam ediyorum sırasıyla. Üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Bir tane küçük pırpır. Tekrar tepesine düğüm atıyorum. Yine düğüm attığım yere yine pırpır yapıyorum. Tekrar tepesine düğüm ve üçüncü kez son kez pırpırımı yapıyorum. Yine tepesine düğümümü atarak ipimi keseceğim. Evet, şu ipimi de yine kökünden alacağım. Dördüncü zürafama geldim. Yine ipimi sabitliyorum. Aynı şekilde yine içine pırpır yapacağız. Pırpırlarımızı çok minik yapıyoruz hanımlar. Küçük. Bu modelin özelliği, modelin özelliği bu. Minik pırpırlar. Ve düğümlerimizi yine sıkı atarsak daha iyi olur. üç, dört tane pırpır yapıyoruz buraya da. Evet, dördüncü pırpırımı da yaptım ve kesiyorum. Yine şurayı da alacağım. Şimdi beşinci zürafama ipimi yine sabitliyorum aynı şekilde. Sıkıca sabitledim. Yine minik bir tane pırpır yapacağım. Aynı şekilde burada da bir tane daha artırma yapacağız. beş tane pırpır yapacağız toplamda. Düğümleri atarken sıkı atın, pırpırları da minik yapın.
Evet. İpimi alacağım hemen. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zürafama tekrar ipimi sabitliyorum. Sıkı bir şekilde. Yine minik bir tane pırpır yaptım. Hemen tepesine düğümümü atıyorum. Aynı şekilde burada da pırpırlar yapacağız. Bu sefer e, azaltma işlemi yapacağız hanımlar. beş tane yapmıştık. Şimdi tekrar dört tane yapacağız. Evet. Yine ipimi kesiyorum. Yapımı çok keyifli. Azaltıp çoğaltarak evet, son olarak iki ve bir tamamlayacağız. Düğümlerimizi şöyle karşı yöne doğru atarak Evet. Modeli şöyle elimizle düzleyelim. Bakın çok güzel bir model ortaya çıktı. Çıtı pıtı. Çok tatlı. Ben diğer rengimi de tamamlayayım. Ee, şuraya yapacağımız pırpırlarla ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, şu rengimi tamamladım. Pırpırlarını yaptım. Şimdi bir tane de sizinle birlikte şuraya pırpırımızı yapalım. Yaprağımı geriye alıyorum. Şu şekilde. İpimi hemen şu ortadaki, bakın şuradaki boş bıraktığımız zürafanın içine ipimi sabitleyeceğim. Evet, düğüm atarak ipimi sabitledim buraya. Şimdi içerisine üç tane pırpır yapacağım. Çok büyük değil, minik pırpırlar yine. Evet, yazmamın kendi ara modelime yaptığım renkten buraya üç tane pırpır yaptım. Şu ipimi hemen alıyorum. Modelimi şu şekilde düzledim. Evet. Bakın çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Yine ara modeliyle muhteşem uyumlu. Ben çok beğendim bu modeli. Şöyle yazmamı da bir açayım. Evet. Böyle yapraklı, dediğim gibi etnik desenli, değişik güllü yapraklı yazmalar yapabileceğiniz çok güzel bir model. Yine ütüye de çok güzel gidiyor, gidiyor hanımlar bu model gider. Şöyle arka yüzünden de göstereyim. İçindeki renklerle tamamlandığında harika gözüküyor.
Evet. Ee, hanımlar, bu modelin fiyat bilgisine gelecek olursak bu sıklıkta yapacaksanız eğer e, yüz seksen yüz doksan civarı fiyat verebilirsiniz. Bu fiyatlarda yapılabilir. Ee, çok keyifli yapımı, çok güzel. Hem de gösterişli bir model. Evet. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.